Arabayı görüyor musun babacığım? Arkadaşlar şimdi birazdan bunun için. Balı. Şu dönen şey ne acaba? Şöyle bir platform yapmış arkadaşlar. Şöyle bir de tırmanma duvarı var. Annesiyle anneler bindi. Yekta. Oğlum nereye gidiyorsun? Zeyd Ali.
Kılıfa girerim.
Cem'in Ailesi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz neresi?
Canavar Park.
Ya Canavar Park değil.
Dinozor Park.
Hayır.
<laughs>
Ters evler. Evlerin hepsi ters dönmüş. Oraya gidiyoruz. <laughs> Çocukları eğlendirmeye.
Babişko.
Ha baba.
O zaman biz de mi ters olalım?
Hepimiz ters olacağız. Ev düz olacak. Ev ters olacak, biz düz olacağız.
Aynı bizim hayatımız gibi.
Hayatımız gibi. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar.
Geldik, geldik,
Ters parka, ters evlere geldik. Zeyd Ali, geldik mi ters evlere?
Wait, wait.
Ha? Hadi bakalım gidelim, orada görüşmek üzere. Şöyle size göstereyim. Güzel tesis yapmışlar. Tabii içi nasıl acaba onu merak ediyoruz.
Trafik azaldı.
Sadıç. Nasıl evler?
Evler ters.
<laughs> Bakalım evlerimiz nasılmış.
Luna Park güzele benziyor.
Güzel ya.
Teleferik var.
Teleferik var. Sadıcım teleferiğe binecekmiş. Sadıcım teleferiğe binsin diyenler. <laughs>
Cesaret hapımı yanıma almadım bugün. Kalabalık da böyle ha.
Bayağı kalabalık arkadaşlar. Şöyle eve.
Aa, arabaya bak. Baba arabaya bak. Büyük arabaya bak.
Bunun içine girelim mi?
Aa, bak girmişler.
Yekta Servet. İçeri girebiliriz. Bunun içine girelim.
Neye binelim o zaman şuna
Yekta arabayı görüyor musun babacığım?
Her şey.
Arkadaşlar şimdi birazdan bunun içini de çekeceğim. Ters ev. Yekta Servet. Gel babacığım. Giriş ücretli sanırım. Evet, giriş ücretliydi, doğru. Yekta baksana babacığım. Bak, bak, bak.
Aşağı insene.
<laughs> Yekta. Bak yukarıda şey var. Köpek kafesi de var. Kümes.
Evet. Köpek nerede peki?
He? Köpeğe yerde yapmışlar.
Köpek nerede?
<laughs> Her şey var.
Öyle bir şey olmayan bir şey var. Sadece.
Ne kadardı? Kişi başı 100 lira, tamam. Balım.
Oha bu ne?
Sadıç çocukluğunu yaşamamış kimse.
Oğlum kaç yıldır Luna Park'a gelmiyorum.
<laughs> Sadıcımı çarpıcı arabaya bindireceğim. <laughs> Yekta Servet. Ay. Sadıç video çekeceğiz. Çağırdığın kızlar nereden Osman? Şu dönen şey ne acaba? Sadıç bunun içinde uçuyorlar galiba. Hayır, uçuyor yani. Yer çekimiyle bağlantı kesiliyor, uçuyorsun. Ben öyle biliyorum.
O baş döndürür o ya.
Hayır, sen sabit duruyorsun.
Allah Allah.
Sen sabit duruyorsun, hani uzay boşluğundaymışsın gibi. Birader. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz mu bilmiyorum ama ben öyle tahmin edebiliyorum. <laughs>
Oha
Yekta, buna binelim mi?
bu ne?
Uzay boşluğu. Birader burada mı havada kalıyor? Ha? YouTube'a video çekiyorum da o yüzden bir şöyle içini gösterebilir miyim? He? Ha şöyle sadece şöyle göstereyim yeter. Bu noktada havada mı kalıyorsun? Lan dışarı uçmuyorlar lan. <laughs> Ha? Ha? Cem'in ailesi. Dönüyor. Ve şu an içindekiler o gölgesi gözüküyor. Evet, uçacak şimdi onlar.
Şöyle bir platform yapmışlar. Suyun içinde kendi kuvvetleriyle dönüyor çocuklar. Arkadaşlar şu çok fena ya. Buradan uçuyorlar yani. Resmen şöyle gidiyorlar. Bilmiyorum bineceğim mi binmeyeceğim mi ama canım da istiyor binmeyi. Arkadaşlar bu gölün üstünden şöyle bir platform yapmışlar. Buradan direkt uçuyorsun yani. Şöyle ve karşıya doğru. Şu an biri çıkıyor. Şimdi biniş yapacak. Şöyle bir de tırmanma duvarı var. Çocuklarla bir şimdi oraları keşfedeceğiz. Ben şimdi bir ufak bir çekim yaptım burada. Böyle kendi şeyleriyle. Şarjlı bunlar galiba. Arkadaşlar şimdi gidiyorum çocukların yanına. Onlarla gezeceğiz. Ben hızlı bir çekim yapıyorum dedim.
Aa! <laughs> Eğleniyoruz bakalım.
Beraber gideceğiz. Ne alıyorsun? Ne oldu? Ağlama. Beraber bineceğiz. Dayı da gelecek. Anneciğim bak abin de bekliyor. Bak abin de bekliyor.
Zeydo ya, Zeydo vur amca vur.
Korkuyor herhalde. Sana bir şey demedi ki o. Bak arabaları. Mehmet Ali bir daha binmez. Çok korktu. Arabalar sürecek mi böyle? Arabalar. Tamam. Abi de sürecek. Dayı da bizimle gelecek.
Zeydo Ali şu an korkuyor sanırım.
Korkuyor evet. Bay bay arabalar. Gel bakalım abiye bakalım.
Annesiyle anneler bindi. Arkadaşlar yarış başlasın, çarpışma başlasın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hey şoförler. Hayatım. Çevir direksiyonu. <laughs> Çevir direksiyonu. Öbür tarafa. Öbür tarafa. Şey sıkıştı. Direksiyonu çevir. Yeliz diğer tarafta. Yekta. <laughs> Gözlüğü fırlattı. <laughs> Ver bana, ver ver. Arkadaşlar gözlüğü uçurdu Selda. Selda kim çarptıysa uçurdu gözlüğü. <laughs> Hayatım. Çevir direksiyonu bana. Çevir çevir. Hayatım bas bas. Yekta Servet.
Binsene sen.
Ters eve gidiyoruz. Ha? Vallahi ona binmek istiyorum ya.
Gel bir soralım bakalım ne kadarmış.
Eğer bu biletli değilse ben buna binerim. Ben bilet kuyruğuna girmek istemiyorum. Deli gibi bilet kuyruğu var.
Mutlaka biletlidir. Burada alıyor olabilir misin?
Ha?
Diyeceğim.
Efendim babacığım.
Diyor ki demiş şeyine binelim mi? Yüzüyor.
Ha?
Yüzüyor.
Ha, yüzmeye mi? Bakalım. Ama soğuk su mu gelir şimdi üstüne?
Hayır, bir şey olmaz.
Parkura. Sadece parkuru tırmanabilir misin?
Ha?
Ya. <laughs> Ne olacak?
Yarışalım mı seninle?
Orada da çok sıra var.
Ördekleri görmek ister misin? He? Bak ördek.
Kepçeye.
Evet. Kepçeci.
Hadi kepçeci.
<laughs> Yekta Servet. Şimdi biraz da sen süreceksin.
Gördün mü? Bak. Aferin. Hadi şimdi bundan. Aferin bak. Bu. Bak. Bu. Hadi sen de yanında dur bak.
Hadi bakalım kepçeciler.
Beraber oynayın hadi.
Hadi kaldır bakalım.
Hadi beraber oynayın.
Yapsana oğlum.
Hadi yap çabuk. Süre bitiyor. Hadi oğlum parayla veriyor hadi.
İndir onu. Aşağı indir. Evet. İndir.
Oraya kuma bak kuma.
Tutsana şunu bir. Ben şunu bir göstereyim biraz. Bak oğlum. Bak. Bak. Böyle yapıyorsun, tamam mı? Bunu ileriye kaldırıyorsun. Tamam mı? Sonra bunu çekiyorsun. Sonra bunu buradan çek. Çek. Çek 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 çek. Aferin. Sonra bunu kaldır. Bak bunu. Bak aldır. Bak şeyde sen orada bekle. Bak şunu kaldır. Abi bunu. Abi sen kepçeci mepçeci olmaz ha. Aha. <laughs> Yap bakalım. Ha, onu indir. Bunu kaldır. Ulan şunu çek. Ha. Al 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 al. <laughs> Kaç kere. Bunu kaldır, dur bakayım. Bunu kaldır. Babana dök. Ha. Yuhuu. Babuşko bunu da indir ha. İndir şunu indir. Ha şu şu şu. Ha şu ha oh. <laughs> Öbür tarafa çek. Yukarı yukarı. Allah Allah. Dur bir. Ha şu ha. Ha tamam. Kaldır kaldır. Şunu kaldır. Zeydali. Şunu kaldır Zeydali. Şunu kaldır ha. Yekta. Şunu ileriye at. İleriye çek. İleriye ileri ileriye. Aa doktor. <laughs> Zeydali sen de öbür tarafa çek. Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa. Zeydali şey yapıyor, iman gücü. <laughs>
Gücü yetmiyor.
Zeynep sen de yap bunu. Sen de yap. Kaldır. Bak kaldır. Babacığım bak kepçeden şöyle yapacağım bak bak bak. Şunu ileri at. Bak şunu ileri at. Aç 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 aç. Sonra arkadaşlar ters evin içine gidiyoruz. Yekta Servet'le ters evin içini göreceğiz değil mi babacığım?
Evet. Sen
Hadi hadi. Hadi ters eve gidiyoruz. Haydi.
Camdan mı girdin?
Evet. Ters ev. Nereden gireceğiz buna? Yekta eve nereden gireceğiz?
Ben camdan.
Allah Allah. Gel. Ha, gel buradan giriş gelin. Gelin. Ters evin girişi buradan. Gel. Gel. Gel Zeyd Ali.
Ters mi?
Hadi gel. Geç. Evet. Ev ters ev. Arkadaşlar. Ulan benim tersim döndü. <laughs> Yekta. Oğlum nereye gidiyorsun? Çocuk odasına bak Yekta. Arabalara bak. Çocuk odasındaki arabaya bakın.
Abla gel.
Zeyd Ali.
Hayır.
Bak bak. Geçin bakalım oraya. Geçin. Çocuk odasına geçin. Zeyd Ali. Geç. Geç babacığım sen. Hadi. Gel buraya Zeyd Ali. Tamam sen bir şuraya geç, ben onu şey yapacağım şimdi. Arkadaşlar. Dolaplar ters. <laughs> Perdeler ters. Ben ters oldum. Yatak odası. Vallahi başım döndü lan. Şöyle. Her şey ters olmuş. Bakın ütü. Süpürge de dışarıda ters. Burası da banyo. Tuvalet de... Arkadaşlar. Benim tersim döndü. Şu an yukarıda bir çamaşır makinesi var. Lavabo yukarıda. Şurada tuvalet. <laughs> Çocukların oraya gidelim. Geliyorum.
Gelsene.
Evet. Çocuklar bir gelir misiniz? Bir gelir misiniz bir?
Ya. Geldik.
Zeydeli. Zeydeli bir gelir misin?
Dolapları açabiliyoruz mu?
Arkadaşlar şu an üstümüzde bir tane şey var. Yatak var.
Bir de halı var.
Burada dolap var üstümüzde. Bir de evet üstümüzde halı var.
Açayım mı?
Bakın halı. Zeydeli halı nasıl? Onu nereden aldın lan?
O da işte.
Gel Yekta.
O da yukarıda.
Yekta Servet.
O da yukarıda.
Bak. Halıya bakın. Yukarıda halı var. Biz böyle duruyoruz. Ev ters duruyor.
Her şey ters.
Gel. Yekta Servet gel yukarı çıkalım. Zeydeli gel yukarı çıkıyoruz.
Yukarıda bakalım ne var?
Yukarıda da ters ev. Yukarısına bakıyoruz.
Çok pardon. Yekta, Zeyd Ali'ye bir bak babacığım.
Sağda ne var acaba?
Arkadaşlar burası yatak odası. <laughs> Çok enteresan. Şu an yatak odasının <laughs> yatak benim üstümde. Şöyle perdeler. Çocuklara bakın. Çocuklar eve tersten giriyor.
Aa, içeriye bak.
Zeyd Ali gel bakalım. Aha dolabı açtı. <laughs> Ters dolap. Oğlum ters dolabı nasıl açıyorsun?
Aşitasya.
Arkadaşlar ev ters.
İçeriye gireyim mi?
Hayır oğlum içine girme. Ev ters.
Aşitas.
Çocuklar böyle duruyor. Ama ev ters duruyor.
Aa! Yatakta mı yatak?
Yekta yatağa uzanmaya çalış. Yatağa uzanmaya çalış.
Dur geliyor.
Zeyd Ali. Yatak burada. Gelin hadi yukarıya çıkalım.
Yukarı mı?
Evet. Arkadaşlar böyle.
Sağda ne var acaba? Sağda ne var acaba?
Gel Zeyd Ali.
Sağda ne var acaba? Çok merak.
Evet. Dikkat edin. Bir dakika. Merdiven de ters. Bir bakar mısınız? Merdiven de ters. Bir gelin elimden tut. Yekta abi sen de yavaş çıkacaksın babacığım. Zeyd Ali ben elimden tutmam lazım. Tersim döndü.
O benim de saçma.
Obo bakın burada ne varmış.
Sağda bir de oyuncaklar var.
Hadi. O oturma grubu yukarıda. Oğlum. <laughs> Her şey yukarıda. <laughs> Yekta mutfağı. Zeyd Ali. Zeyd Ali. Zeyd Ali.
İçeriye bak. Aşitas. Aşitas.
Arkadaşlar şu an ha, gel bakalım babacığım.
Açtım. Açtım.
Şu an tavanda yürüyoruz.
Kafam karışmadı benim.
Buzdolabı da ters.
Buzdolabını açayım mı? Vallahi buzdolabını açtım.
Çocuklar buzdolabı nasıl açtınız?
Aa!
<laughs> Ters. Sehpa arkamda. Üstüme düşecek gibi. Zeyd Ali.
Aa, arabaya bak.
Nerede? Zeyd Ali gel böyle. Zeyd Ali.
Araba.
Evet. Evet.
Araba. Elisi olmuş
Araba burada. Bizimkiler aşağıda. Araba da ters. Sadıç. <laughs> Zeyd Ali. Nerede Zeyd Ali?
Yukarıda bir tane daha var.
Zeyd Ali nerede? Bunları çocuk odasında. Oğlum oyuncaklar yukarıda, siz aşağıdasınız. Hadi oyuncakları al. Nereye gidiyorsun? Zeyd Ali, bir bakar mısın amcam?
Merdiven devamı yok.
Lütfen. Ama bak oyuncaklar orada.
Babuşko, babuşko merdiven devamı yok.
Heh. Tamam çıkacağız. Ha yok işte. Evet, merdivenin devamı yok. Bu çünkü başlangıç noktası der. Ev ters dönünce normalde böyle çıkıyor.
Aşağı çıkması lazım.
Hadi gelin burada fotoğraf çekinelim. Oyuncaklar yukarıda.
Yukarıya.
Ev ters. Zeyd Ali oyuncak yakalamaya çalışın bakalım hanginiz yakalayacaksınız?
Hayır, yakalayamıyorsun.
Zıplayın bakalım.
Neden? Bir, iki, üç. Adam, adam, adam.
Yekta, Yekta zıpla, fotoğraf çekeceğim. Bir daha. Hayır, oradan zıpla, oradan. Bakın, bakın bir. Gelin fotoğraf çekeceğiz, gelin. Gel buraya Zeyd Ali. Zeyd Ali. Bir gelir misin? Hadi oyuncakları yakalarken.
Oyuncakları nasıl alacağım?
Oyuncakları yakalayamıyoruz çünkü oyuncaklar yukarıda.
Baba benim kucağıma kaldırsana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Babuşko benim kucağıma kaldırsana. Ben o süpürge.
Söyle babacığım.
Sen benim kucağıma o süpürgeye yetişir miyiz?
Bilmiyorum, deneyelim mi?
Deneyelim.
Hadi gel.
Süpürge.
Gel kucağıma. Gel kucağıma.
Süpürge. Bakalım yetişeceğiz mi?
Aa, değdik mi?
Oo, evet.
<laughs> Tamam.
Değdik. Evet.
Ters ev.
Ben şimdi değdik.
Bak burada da ütü var.
Bu şeyi de değdim.
Heh.
Bu şeyi de değdim. Değdim. Çiviye de değdim.
<laughs>
Ay acıklar değdim mi bir kez?
Ha, ayıcıklar yukarıdaydı.
Yukarı çıkalım mı?
Arkadaşlar.
Yatağın elimdeydi.
Ters ev. Yekta yatak odasını geziyoruz.
Alayım bakalım şey. Aa, babuşko.
Heh.
Şey diyeceğim.
Hı.
Bir şuraya ise ayıcıklara bir bakalım alabiliyoruz.
Ayıcıklar yukarıda. Gidelim mi ayıcıklara?
Bakalım. Evet gidelim.
Hadi gidelim.
Ayıcıkları da elimde duruyor mu?
<laughs> Ağır olmuşum baya.
Evet ama ayıcıklar da.
Gel. Dikkatli. Arkadaşlar merdiven ters. Dikkat et kafana.
Merdiven.
Heh. Ve
Babuşko biraz da ayıcıkları mı?
ayıcıklara değebilecek mi?
Oyuncaklara bakalım, elimiz değecek mi?
Tamam gel.
Baba.
Arkadaşlar şu an ters evdeyiz. Oyuncaklar yukarıda.
Yap hadi Ali.
Yekta Servet ayıcıya değebilecek mi?
Burada yap, burada bak, burada.
Görelim. Bir fotoğraf çekelim.
Orada.
Hadi böyle yapalım. Dur.
Buraya gel.
Bana bak.
Tutmaya çalış Ali o tabloyu.
Hadi.
Ama kafanı çok
Ayıcıklara mı değebilir miyiz ya?
Ayıcıya değebileceğiz mi?
İnşallah değebiliriz.
Yekta Servet ayıcıya değdi. Ayıcık tavanda ama. Biz
Evet ama oyuncaklar nasıl değeceğiz?
oyuncakları değemeyiz çünkü oyuncaklar çok yukarıda. Evet, ters evdeyiz. Hadi gidelim Yekta Servet. Olur mu?
Sonra benim dediğim parka gidelim mi?
Gidelim.
Köpek. Arabaya bakalım mı biraz?
Bir daha araba buradaydı. Yekta Servet nerede araba?
Burada.
Hadi bakalım gidelim. Gel. Gel bir. Gel babacığım bir gel. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. El sallayalım.
Hoppala.
Hoppala. <laughs> Hadi bakalım. Oh. Girdiğimiz ev buydu arkadaşlar. Yekta gel. Gel babacığım.